Oo, Eva kocaman bir top bulmuş. Bununla oyun oynuyor. Zıplayacak mısın orada? Bunu da zıplatmak ister misin? İstemiyor musun? Ne yapalım bu topu? Kaydıraktan mı kaydırsak? Bir tanesinin ışığı yanıyordu, o da yanmıyor artık. Bozulmuşlar. Bozulmuşlar anneciğim ya. Ne yapalım? Bu labirent nereye gidiyor? Aşağı girelim mi birlikte? Hop, hadi o topu da götürelim. Şu alandan geçiyoruz arkadaşlar. Burada trambolin. Oo, burada neler varmış? Parkur varmış. Bunların üstünden geçeceğiz. Eva bu taraftan mı acaba?
Hayır.
Burada ne var? Salıncağa gidiyor burası. Sallasana topu. Eva şimdi topu sallıyor arkadaşlar. Ay. Ne oldu?
Gel.
Tamam, başka bir yere mi gitmek istiyorsun? Tamam. Ay ay ya, elindeki topla nasıl geçeceksin? Eva boks yapıyor ya. Toplarla boks yaptı Eva. Eva terledim. Çok terledim. Çok yoruldum ben. Aslında en çok ben oturdum. Eva zıplıyor ama yine de anneler yoruluyor ya. Hemen yoruluyoruz ya. Sizdeki bu enerji bizde olsa ne güzel olurdu. Aa, bir arkadaş da sarı topu kaydırdı Eva. Oy arkadaş uçtu. Galiba Süpermen filan. Olabilir mi? <laughs> Abla tehlikeli olan şeylerde sadece çocukları uyarıyor anneciğim. Hani okulda mesela bir arkadaşın böyle hızlı koştuğunda başkasına zarar verir filan diye, kendisine zarar verir diye öğretmenler uyarıyor ya, onun gibi. İyiliğimiz için yani, çekinecek bir şey yok. Aa, Eva'nın şapkasına bakın, toplu şapka yaptı Eva. Bir bakayım ya toplu şapkana. Çok yakıştı. Eva'nın kafasına kocaman bir top konmuş. Kocaman top konmuş Eva'nın kafasına. Zıp zıp Eva. Eva bunun altından geçirebilir misin o topu? Bakalım sığıyor mu? İt bakalım biraz. Aa, geldi. <laughs> Eva da geldi. Eva da geldi, top da geldi. Tuttum. Sen kendin mi geçeceksin? Tırmanıyor galiba. Maymuncuklar her yere tırmanmaya çalışırlar. Ormandaki tüm ağaçların üstünde maymuncuklar gezerler. Acaba bu maymuncuk ne yapacak şimdi? Babasına gidip şov yapıyor. Baba susamış ya.
Çok güzelmiş burası. Hop. Eva, snowboard yapıyor gibisin daha çok.
Eva, snowboard yapmaya gidelim mi?
Az kaldı snowboard sezonuna da.
Karda sucuk yaparız yine, hatırladın mı?
Oo. Suyunu iç bakalım. Eva'nın snowboard'ı hazır da belki botları olmaz. Botunu yeniden bot almamız gerekebilir.
Alırız değil mi?
Geçen seneki botları olmayabilir Eva'nın. Bunu ben taşıyacak mıyım böyle elimde? Ne yapalım bunu? Aa Eva, tramboline bundan basket atabiliyorum galiba. Atayım mı? Sen trambolinin içine gir, ben de buradan sana basket atayım. Hazır mısın? 1, 2, 3. Eva'ya attım. Neredesin? At bakalım. Hadi at bakalım sen de. Oy! <laughs> Çok güzel ya. Hadi bir daha at bakalım. Wow, süper hareket. Buradan da atabilirsin. Burada da var. Ben buradayım, seni izliyorum. Hadi bakalım. Oho, az kaldı olacaktı. Süpersin. Bakalım Eva ile basket atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ben bir kere içeriye göndermeye çalıştım ama ben zorlu bir yerde değildim. Eva şu anda çok zor bir parkurda zıplayarak atmaya çalışıyor. O yüzden zorlanıyor. Ay. <laughs> Ben şurada normal düz yerden attığım için çok zorlanmadım. Eva biraz zorlandı. Hadi bakalım. Ah be. Olacak. Güveniyorum sana. Olmazsa da önemli değil, canın sağ olsun. Birazcık yüksek çünkü. Ah, olmak üzereydi. Çok denedin. Çok tebrik ederim seni. Olmasa da denedin. Çok güzel. Hop. <laughs> Denerken eğleniyoruz değil mi? Eğlenmek çok keyifli. Hop. Her zaman her şeyi yapamayız arkadaşlar. Bazen başaramadığımız şeyler olabilir. Asla pes etmeyelim. Artık yapamıyorsak da çok denedik olmadı, başaramadık. O da önemli değil. Yaparken keyif aldıysanız en önemli şey keyif almanız. Eva şu an çok mutlu ve sürekli deniyor. Yaparsa çok mutlu olacak. Yapmazsa da hiç önemli değil. Çünkü çok güzel oynuyor burada. <laughs> Bakar mısınız? Zıplayarak deniyor. Wow, Eva çok denedin ve başardın. Eva çok denedi ve başardı arkadaşlar. Eva, en çok denemen hoşuma gitti. Tebrik ederim seni. Yapamasan da önemli değildi. Bakalım yine mi atacak, ne yapacak?
<laughs> Eva çok tatlısın ya. Eva çok tatlısın ya. Seni yiyeceğim ya. Hop düştü. <laughs> Yaklaşık 3-5 dakikadır burada bunu atmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bayağı eğlenceli bir oyun buldu Eva kendine. Ay bir de düştü ya. Kıyamam sana. Küt diye düştün Eva. Zıplayarak mı atacaksın? Hadi bakalım. Ben de zıplıyorum ya Eva ile birlikte. Trambolinde şöyle durursam belki zıplamam ama yine zıplıyorum tabii. Eva, Eva. Ne yapıyorsun? Oh! <laughs> Top yerinde durmuyor Eva. Hadi bakalım ikinci kez atabilecek mi Eva acaba? Aa, uçtu. Düştü ya. <laughs> Eva çok eğlendi ya arkadaşlar. Akşam akşam çok eğlendi. Ben de çok mutlu oldum bu kadar mutlu eğlenmesine. Buradan sonra çıkacağız ve otelimize gideceğiz artık.
Eva'nın 5 dakikası kaldı.
Tamam, teşekkürler. Eva son 5 dakikamız kalmış. Hala oynama hakkın var tabii ki. Hop, al bakalım. Ha gayret, olacak, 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 olacak. Ah, düştü ya. Eva yılmadan devam ediyor arkadaşlar. Oo, çok yukarı attın, sana çarptı. <laughs> Top gelip sana çarptı Eva ya. Oy. <laughs> Çok eğlenceli bir oyun ya. Eva hep böyle basket oyunlarını falan çok sever arkadaşlar. Genelde de çok güzel isabet atar yani, isabet ettirir yani. Tanju ile oynadığında özellikle, babası biraz daha disiplinli çünkü. Benle oynadığında atmış olması önemli değil. Önemli olan o an oynarken keyif alması benim için. Çok güzel oynuyor şu an. Ben de çok mutlu oldum ya. Wow, süpersin. İkinci kez Eva attı. İkinci kez attı arkadaşlar. O zaman ben de buradan Eva'ya atayım onu. <laughs> Şunun topları nerede? Bir tane mi top kalmış? Oy, Eva hala atmaya çalışıyor arkadaşlar. Size bunu da göstereyim. Biliyorsunuzdur zaten. Bak basıyorsunuz. Bunlar şimdi havaya kalkacak. Sihirli toplar. Hava üflediği için aşağıdan toplar uçuyor. Aslında sihirli falan değil yani arkadaşlar. Aa, yer değiştiriyorlar. Aa, süper. <laughs> Oo, süper. Çok eğlenceli ya. Eva'ya atayım mı bu topları? Gel bakalım top. Eva bu taraftaymış ya. Eva, sana top attım bak. Beyaz top geldi yanına. Eva hala burada topu geri atmaya çalışıyor ya. Eva, süremiz bitmek üzere. Son kez kaydıraktan kaymak ister misin?
Evet.
Hadi gel son kez kaydıraktan kayalım. Arkadaşlar, Eva'nın süresi bitiyor. Eva'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar. Motorumu götürsem, ATV'yi mi götürsem? Bugün biz parka gidiyoruz. Babam da işe gidiyor.
Evet arkadaşlar, Eva ile parka gidiyoruz acaba. Motorunu mu götürsün, ATV'sini mi götürsün? Bir dene bakalım ikisini de, bize bir göster önce.
Bu
Göster bakalım. Önce bir motoruna bin bakalım. Motorunu nasıl kullanıyorsun? Arkadaşlar, motor böyle manuel, üstüne binip ayaklarıyla ittirmesi gereken, böyle ayaklarıyla çekmesi gereken bir motor. Onları tutmamı ister misin? ATV'de akülü, üstüne biniyor. Ayağın pedalına basıyor. Şurada bir pedalı var. Ona basıyor ve gidiyor. Aa, şu anda kapalı galiba. Göster bakalım bize. Evet, bu böyle bir oyuncak. Tamam. Bir de şimdi ATV'ni göster. Arkadaşlar, sizce hangisini götürsün Eva? Yorumlara yazabilir misiniz acaba? Diğerine de git bakalım. Bir de diğerini göster bakalım bize. Eva şimdi ATV'sini de göstersin. Bakalım. Bu nasılmış? Oo. Buna gidiyor herhalde ya. Çıkışa doğru gidiyor vallahi arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman şimdi hangisini götürdüğümüzü söylemeyeceğiz. Parka geldiğimizde görecek arkadaşlar. Anlaştık mı? Tamam, çak o zaman. Evet, aldık bir tanesini, gidiyoruz. Evet, Eva indi. Benim de elimde. Şuradan ucundan rengini göstereceğim. Arkadaşlar ne olduğunu bilebilir mi acaba? Bilemediler bence. Hadi gel, ben sana yardım edeyim. Hop. Gel gel, gözükmesin. Eva'nın babası şu anda bagaja koydu aldığımız oyuncağı. Acaba hangisi arkadaşlar? Bakın videonun ortasına doğru izlediğinizde bilebilecek misiniz? Parka gittiğimizde size bir sürpriz olacak. Bebeği mi vereyim? Tamam. Ay, cadı tırnağı takmış Eva ya. Çok korkunçsun. Bebek korkacak. Getir bakalım bebeğini.
Hayır.
Bir düğmesine bas bakayım. Ne diyordu? Bir şey oynayalım. Çatlak patlak oynayalım mı? Diyordu. <laughs>
Emziği yok.
Emziğini takınca galiba ağlayacak. Ya şaşkın. O zaman yolculuk başlasın mı? Başlasın. Bay bay motor. Biz gezmeye gidiyoruz. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Seni bir bu taraftan çekiyorum, bir o taraftan çekiyorum. Bakalım gözüküyor musun Eva? Açsana bir camını. Oo, merhaba. <laughs> Merhaba. <laughs> Arkadaşlar arabadan indik. Ondan sonra yürüyelim dedik. Böyle bir yere geldik ya. Kuş cennetine geldik.
ATV'yi aldık.
ATV'yi mi aldık? Ya bilmiyorum artık arkadaşlar. Şimdi birazdan arabadan indireceğiz Eva'nın oyuncağını. ATV mi motor mu bilemiyorum. Bakar mısınız? Çok güzel bir yerdeyiz. Tanju kuşları gözlemliyorsun galiba.
Evet, gözlemledim.
Gözlemledin mi? Kuş cennetinde. Hadi gidelim o zaman oyuncağımızı alalım.
Bak balık yüzüyor şuralarda.
İnebilirsin. Hadi gel in bakalım bir. Ben de geleyim yanına. Kuş cennetinden sonra gidiyoruz, oyuncağımızı arabadan indiriyoruz ve parkı bulmaya gidiyoruz.
Balıklar var ama bir sürü kefal var.
Nerede kefaller? Balıklar varmış Eva. Şuralarda bir yerlerde gördüm ben.
Balıkları yukarısı komple işte o şey hafif koyu olan renklerin hepsi balık.
Oo.
Görebildin mi?
Bir sürü balık var ama tutmak yasak.
Baban sensiz.
Tanju kıyamam sana. <laughs> Balıkçı geldi burada balıkları görüyor ama tutamıyor ya. Olacak iş değil.
Ya da sırtıma mı alayım seni? Al.
Hadi uçursun baban seni, gidelim oyuncağımızı indirelim. Ne, sırtında mı uçacaksın? <laughs> Eva ile Tanju şu anda uçuyorlar arkadaşlar. Gidelim oyuncağımızın yanına. Öyle mi gitmeye devam edeceksiniz şaşkınlar? Eva sırtta gidiyor ya. <laughs> Çok komiksin Eva ya. Evet, arabamıza geldik. İniyor iniyor iniyor. Bakalım Tanju bize ne getirmiş. Ta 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 tam. Motoru getirmişiz. Doğru bilenler var mı arkadaşlar? Eva'nın kafasına kütletiyordun Tanju ya. <laughs> Eva bir şey söyleyeceğim. Şöyle yola doğru alalım. Eva bakalım şimdi bizi parka götürecek. Dondurma görürsek dondurma alacağız. Luna Park gibi bir yer vardı. Orayı da görürsek orada da oynayacağız. Bir sürü oyuncaklar oyuncaklar. Dostum güzel yere kadar ben götüreyim olur mu? Al bakalım dostum. Dostum Eva park da buradaymış hemen. Burası bir şeye ait park ama. Bu park normal galiba bizim kullanımımıza açık değil. Halka açık değil galiba. Bir bakalım önü sanki kapalı. Bir otelin falan olabilir.
Biraz düzeliyor hemen.
Evet Eva şu an rampa çıkıyor.
Ben sana
Ben de burayı park sanmıştım ya. Otel gibi bir şey varmış burada, restoran onun parkıymış. Zaten çok da dandikmiş. Gidelim bakalım ileride başka park var mı? Trambolinli parkın burada ne işi var? Ne işi var dedim.
gelen geliyor.
Şurada varmış.
ATV'ni getirseydin de böyle yorulmasaydın ya. Ne oldu? Kaza mı yaptın? Binmeyecek misin? Binmeyeceksen arabaya koyalım. Arabaya yakınız.
Ben götüreyim arabayı.
Böyle süreceğim.
Emin misin?
Yoruluruz bak.
Hadi götürelim bari.
Şurasını atlarsan daha rahat gidersin. Buradan. Tamam o zaman.
Eva babasına kilitledi motorunu. Şimdi de koşuyor. <laughs> Spor aletleri bulduk Eva. Şimdi ilk başta spor aletlerine geldi arkadaşlar.
Burada spinle şey var.
Evet, ilk durağımız burası mı? Açıyoruz bacaklarımızı. Bacak açma egzersizi yapıyor Eva şu anda. Evet, bir daha yap bakalım görelim. Ne kadar açabiliyorsun? Bakalım şipagat açabiliyor musun Eva? Vay, bayağı iyi. Süper. Bir de şundan kayacakmış Eva. Bir de kaysın bakalım bundan. Bir de bir de bir de bir de bir de bundan kaysın. Birazcık eski. Şuraya popon takılmaz inşallah. Hadi bakalım.
Bunu böyle yapıyorum.
Kayıyor musun?
Hareketini ben neden?
Daha önceden böyle kaymayı mı öğrendin? Tebrikler.
Ama şöyle tırmanayım şimdi ben. Tırmanırken buradan bunu buraya bastım.
Oldu olacak.
Şimdi buraya bastım.
Sonra göbek üstü mü kayacaksın?
Böyle yaptım. Bacağıma
Dikkat et, canın acımasın. Hadi gel yürüyüş yapalım. Başka bir yerlere bakalım.
böyle kayıyorum. Tamam mı?
Süper. Hadi gidelim mi? Başka bir oyuncak daha.
Alır mı?
Ne yapacağız şimdi? Spor yapmadan geçmiyor muyuz şimdi buradan?
Aa.
Tüm spor egzersizlerini yapıyor Eva. Oo, bacakları ne kadar da kuvvetli. Eva nereye tırmandın anneciğim? Düşeceksin, dikkat et.
Hayır. Gördüm.
Baba bacağın takıldı, bacağın. <laughs> Heyecanlandım.
Hayır, ben.
Uf, korkuttun beni. Dondurma almaya geldik Eva'ya.
Oğlum.
Şirinler tamam.
Mavi mi? İsmi burada ne diye geçiyormuş? Blue Sky diye geçiyormuş.
Her yer.
Maria.
Evet ya, ama bazı yerlerde şirinler falan diye değişik isim koyuyorlar.
Limon diyebilirim.
Evet, o limonlu, yanındaki antep fıstıklı, karamelli.
Şunu.
Maviden değil mi? Tamamdır. Bir top maviden alabilir miyiz? Blue Sky. Külahta evet. Geliyor hazırsan Eva. Efendim anneciğim. Baksana bir sürü de renk varmış. Pembeli beyazlı falan varmış Eva, değil mi?
Çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum anneciğim. İyi ki varsın. Hadi bakalım. Eva'nın dondurması geliyor.
Ben de para çıkartayım. Eva'nın dondurması için. Al sen kendin öde paranı. Ben mi ödeyeyim? Al bakalım dondurmanı. Al bakalım dondurmanı. Buyurun.
Ben dondurmacı değilim. Bilmiyorum böyle şeyler.
Evet. Bazı abiler böyle döndürüyor ya Eva, ondan korktu değil mi? <laughs> Çok komik oluyor ama. Akıyorsa yiyeceksin demektir. Normal parkı bulamadık ama burada Luna Park gibi birkaç tane oyuncağın olduğu bir yer bulduk. Bakalım oyuncaklar çalışıyor mu? Allah'ım çok tatlı da bir hav hav varmış. Burada birkaç tane oyuncak var. Eva bunu çok istiyordun. Değil mi? Nerede yapmıştık bununla? AVM'de vardı. Orada yapmıştık. Bakalım. Bakalım açık gibi gözüküyor ama bize yardım edecek birisi şu anlık gözükmüyor. Bekleyelim bakalım birisi gelecek mi? Burada da bir yer varmış. Muhtemelen birbirine bağlı. Görmemişiz biz burayı. Hadi gel bakalım. Tamam gel bakalım. Eva şimdi tramboline bindi arkadaşlar. Zıp zıplı trambolin. Woohoo!
Ne yapmak istiyorum?
İki tane olmuyor bundan. Diğerlerine de jeton aldık. Evet bundan bir tane aldık. Diğerlerinden de üç tane içeriden jeton aldık. Onlardan da yapacağız. Bundan bir tane. Bunda kaç kişi aynı anda zıplayabiliyor? 1, 2, 3, 4 kişi aynı anda zıplayabiliyor arkadaşlar. Başka da burada oyuncaklar var şöyle. Nasıl zıplıyormuş? Oley! Daha yukarı, daha yukarı, daha yukarı. Uhu! Süpersin ya. Bayağı zıpladın Eva. Oo! <laughs> Şuradaki oyuncaklara bir bakayım neler varmış. Hadi arkadaşlar bakalım mı şuradaki oyuncaklara neler varmış burada. Şuradan girelim. Eva ile Tanju zıp zıp yaparken. Burada bir tane Kawasaki motosiklet varmış. Burada cross varmış. Sonra basketbol varmış. Burada bu ne ya? The Lost World diye bir oyun var. Arabalar var. Air hockey'ler var. Ayıcıklar var burada. Böyle şans oyunları var. Bunları tutturabilen varsa yorumlara yazsın. Çok merak ediyorum gerçekten var mı diye. Burada bebek oyuncakları var. Şöyle bir motosiklet, böyle bir araba. Bu jet ski süper. Bir tane helikopter var. Küçük bir helikopter. Unicorn çok tatlısın. Böyle oyuncaklar var arkadaşlar. Çok eğlenceli gözüküyor. Eva'nın yanına gidelim. Ya anneciğim nasıl zıp zıp yapıyorsun ya? Eva bayağı eğleniyor arkadaşlar bunda. Oley. <laughs> Şu an niye zıplayamadın?
Kendin yap bir de görsünler.
Evet, göreyim bakayım nasıl yapıyormuş Eva. Eva, burada zıplarken bağırarak kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın diyebilir misin arkadaşlar?
Abone olmayı, zilini basmayı unutmayın.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.